Dünyada 3. sıraya giren dizi, film ihracatımız yeni bir gelir kapısı oldu. Dolayısıyla bu 2020'den sonraki süreçte, pandemi sürecinde de dizilerimiz gerçekten sanatçılarımızın özellikle beğeni kazandığı diziler dünyanın dört bir yanında filmler izlenilebiliniyor. Yani ilk üçe girmek de çok önemli bir rakam. Biz ancak bu ihracattan beklentimiz daha büyük rakamlar. 1 milyar dolarlık rakamı 10 milyon dolarlara çıkaracak hem bölgesel tanıtımların yapılacağı hem de o orijinal mekanların, o çekim yapılan sahnelerdeki mekanların ziyaretlerinde hem de dizilerde artık coğrafi işaretli olan ürünlerimizin pazarlanmasında önemli bir ihracat kalemi olacak. Örneğin işte ülkemizdeki kayısı, fındık, incir gibi mamuller bildiğiniz üzere dünyanın dört bir yanında yenen, tüketilen ürünler ama coğrafi işaretli ürünler. Bunun yanına tabii mekanlar, aynı şekilde çarşılar, pazarlar, zaten o dizilerde, filmlerde gördüğünüz o esnaf çarşıları vesaireler gerçekten de ilgi çekiyor. Türkiye'nin tanıtımında hem de bu ihracattaki kalemin büyümesinde emeği geçen herkesi ben tebrik ediyorum. İnşallah ki ihracat rakamlarımıza bu yapmış olduğumuz diziler, aynı şekilde filmler önemli bir ekonomik değer kazanacak ve sanatçılarımız da tabii dünyanın dört bir yanında tanınıp bu yapılan ihracatla birlikte ülkemizin de geliri artmış olacak.